Bu yolun var ya, kurtaracak kadar
Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Kale Mahallesi ziyareti sırasında Arsuz Samandağ yolunun son durumunu inceledi. Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Başkan Yardımcısı Sami Üstün, Meclis Üyeleri ve Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı Hasan Arslan ve yönetimiyle birlikte Kale Mahallesi'ni ziyareti sırasında Arsuz Samandağ arasındaki yolun bitme aşamasına geldiğini belirterek Hatay Valisi Rahmi Doğan'a bu hizmetten dolayı Arsuz halkı adına teşekkür etti.
Kaleköy'üne doğru bir ziyaret ve buraları görmeye geldik. Tabii ki bu Samandağ ve Arsuz yolu Sayın Hatay Valisi, Sayın Valimizin Arsuz'a bir hizmeti. Onu da gördük, tabii mutlu olduk. Ayrıca özel olarak teşekkür etmek için buradayız. Gerçekten Arsuz ve Samandağ arasında önemli bir yol olacak ve Arsuz turizmine, Hatay'a çok büyük katkısı olacak.